Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle 21 Ocak 2023'te gece yarısına biraz kala ve cumartesi günü gerçekleşecek olan Kova yeni ayını anlatmak için buradayım. Kova'nın ve bir derecesinde gerçekleşecek olan bu yeni ayın yükseleni terazi. Dolayısıyla gökyüzünde bir hava iç üçgeni, hava uçurtması şeklinde bir planla karşı karşıyayız. Fakat çok enteresandır, her zaman olduğu gibi bazen biliyorsunuz ben arada sırada Sabian sembollerine bakıyorum. Bir derece Kova'nın Sabian sembolünü beklenilmedik bir fırtına şeklinde nitelendiriyor. Ve bu tabii ki özellikle yeni aylar ve dolunaylar hayatımızdaki başlangıçları ve ara verdiğimiz zaman onları değerlendirdiğimiz zamanları anlatır. Dolayısıyla Kova'nın başlangıcı beklenmedik bir fırtınayla da başlayan enerjiyi düşündüğümüz zaman bu Kova yeni ayından gerçekten Uranüsyen bir etkiyle hayatlara girecek, damgasını vuracak ve sizi daha da yukarılara, daha da yükseklere çıkartacak muazzam değişimler bekleyebilirsiniz. Daha doğrusu bu değişimlerin adımlarını atabilirsiniz. Burada yükselen yöneticisi 10 derece terazinin yükselen yöneticisi Venüs Satürn'le birlikte ve Kova burcunda neredeyse aynı derecelerde 23 ve 24 derecelerde partil kavuşum enerjisinde olacaklar. Satürn'ü Kova sembolizmasında zaten ana yönetici olduğunu biliyorsunuz. Venüs'ün Satürn'le olan ilişkisi Venüs açısından düşünüldüğünde arkasını sağlam, güvenilir, gerçekten onu destekleyebilecek doğru insana dayandırması demektir. Ve aynı zamanda Venüs Kova'nın o özgürce hareket edebilme ihtiyacı, işte bu sembolizmayla sizin belki maddi özgürlüğünüzü de elinize alarak farkında olmadan hayatınızın içerisinde bambaşka ve yepyeni bir planla adımlar atma enerjinizi çalıştırıyor ve bu sizin Satürn-Venüs kavuşumunu olumlu anlamda değerlendirecek olursak uzun zamandır beklediğiniz, yapılandırmak için belki kendinizi eğittiğiniz bir konudaki bir başlangıç enerjisi demektir. Ve son derece Uranüsyen bir şekilde açığa çıkacak. Dolayısıyla bu yeni ay oluşumlara gebe aslında ve bu bir yeniden doğma yeni ay olarak nitelendirilmeli bana göre. Çünkü Satürn-Venüs bağlantısı ve bu yükseleni yönetiyor olduğu için hem de yeni ayı yönetiyor olduğu için teknik olarak klasik astroloji bağlamında eğer ele alırsanız tabii burada bir dar boğaz ve sıkıntıymış gibi de görünebilir. Fakat tam tersi bir bakış açısıyla ele alınması gerekiyor. Neden? Çünkü burada gökyüzünde çok güzel bir uçurtma kalıbı olacak. Çünkü Mars da retro olmasına rağmen bu alana biraz destek veriyor. Yani gökyüzünde yükselen Mars ve Güneş ve Ay arasında şöyle bir hava üçgeni var. Bu şu demektir. Benim aslında yapabileceğim çok şey var. Fakat imkanlarımın kısıtlı olduğunu zannediyorum veya imkanlarım kısıtlı diye düşünüyorum.
İşte bu noktada Satürn'ün desteği benim o kısıtlı imkanlarıma rağmen attığım adımlarda olumlu geri dönüşler alabilecek boyutlara taşıyabilecek bilgi birikimim, kredibilitem, belki güvenilirliğim veya altyapım var demektir. İşte bu noktada kişilerin kendini özgüvenli ve özdeğerli bir şekilde ortaya koyması çok önemli. Bu tabii Kova güneşi açısından biraz değerlendirmek lazım. Çünkü Kova güneşi biraz çekingen olan, kendine gerekli olan özgüveni ve özdeğeri henüz tam anlamıyla veremeyen veya bunu yapmak için bir diğerinin varlığına ihtiyaç duyan enerjiyi çalıştırıyor olduğu için işte bu noktada zaten Satürn kendisini gösteriyor. Diyor ki sen bir işe başla, merak etme, bu iş başladığın işte senin yanına sana en uygun doğru insanları yardımcı olarak göndereceğim. Bazen bu bir ebeveyn olabilir. Bazen arkanızdaki maddi bir güç olabilir. Bazen bilgisine ve birikimine çok güvendiğiniz, destek olan birisi olabilir. Ve burada aslında şu planda sizin bunu yapmanız neredeyse imkansızsa ya da kendinizde o gücü göremiyorsanız maddi ya da manevi olarak işte Satürn'ün Venüs'le olan bağlantısı ve Satürn'le Venüs'ün birbirini çok iyi yönetiyor olduğunu, tolere ediyor olduğunu düşünmeyin. Düşünün, Satürn baba ve kız gibidir Venüs'le beraber. Yani kızının arkasında duran baba modeli olarak ele alırsanız eğer Satürn'ü, işte bu yeni ay enerjisinde yakın çevrenizin, belki ebeveyninizin, belki sevdiklerinizin, belki patronunuzun sizin her türlü eksiklik, defo, yetersizlik hissiyatınıza rağmen destekleyecekleri bir alanla başlıyor olduğunuzun bir göstergesi olacak. Jüpiter Whole Sign açısından bakıldığında 7. evde, Placidus olarak bakıldığında ise 6. eve düşüyor. Bu da iş fırsatı demektir ve ilişki fırsatı demektir arkadaşlar. Mars'ın da retrodan çıkıp artık direct'e dönmesiyle bağlantılı olarak, tabii Mars nispeten çok da hızlı bir gezegen değil, bir Merkür gibi, Venüs gibi, ama yine de Jüpiter ve Satürn'e kıyasla daha hızlı bir gezegen olduğu için bir takım fırsatlar da karşınıza gelecektir. Hem iş hayatında hem ilişki hayatında. Açıkçası Kova yeni ayının ben bu kadar pozitif etkilerle bezenmiş olmasından çok mutlu oldum. Çünkü göksel kombinasyon açısından bakıldığında hayatlar içerisinde sanki bir takım olaylar hep bekliyormuş. Bu biraz tabii kuzey düğüm boğa enerjisi. Uranüs'te retroda S'e falan dönmeye çalışıyor. Yani Uranüs de henüz kendisini kurtaramadı. Dolayısıyla bu şu aslında. Hayatımda beklediğim değişimler benim için çok hızlı gitmiyor. Ama bir şeyler de ucundan değişmeye başladı yavaş yavaş durumu. Ve bu başladığı durumlarda hani hem bir taraftan hayat beni o tarafa doğru götürürken bir de arkamdan şöyle pozitif bir desteğin beni iteklemesi olarak düşünebilirsiniz. İşte bu bakış açısından geldiğinizde bu yeni ayla, ki özellikle meridyene göre de 5. ev planında çalışıyor, 4 ve 5'te çalışıyor. Aile ilişkiler, samimi anlamda kendinizi ortaya koyabileceğiniz ve kariyer anlamında gösterebileceğiniz adımlar, başarılı adımlar söz konusu olabilir.
Tabii burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi biraz yuvadan uçmak sembolizması da var. Özellikle bir takım aileler çocuklarıyla bağlantılı olarak ciddi yol ayrımlarında olabilirler. Bu yol ayrımı pozitif anlamda işte herkesin yerini yurdunu bulması, yuvasına yerleşmesi anlamına geliyor. Negatif anlamda ise boşanmalar ve boşanmalara bağlı olarak çocuklarla ilgili planın ayrılması demektir. Kimin velayeti alacağı, çocukların kimin yanında kalacağı, nerede okuyacakları, nerede yaşayacakları gibi durumlar söz konusu olabilir. Plüto tabii ki 4. ev sembolizmasında burada ciddi anlamda aslında ebeveynlerden artık kopup kendi başına ayakta durmayı anlatırken yanı sıra ebeveyn sorumluluğunu almak zorunda olup da bazılarının da eve dönüş yolculuğunu anlatıyor arkadaşlar. Özellikle sağlık ve gibi bir takım konular var ise aile büyüklerinde bunlarla alakalı da sorumluluk almanız gerekiyor. Annesinin annesi babası olmak, anne babasına ebeveynlik yapmak gibi bir takım durumlar, hatta gerekirse bunlarla ilgili yasal düzenlemeler yapılmasından bahsetmek söz konusu olabilir. İş ve para piyasaları açısından kısır döngülük biraz daha hareketliliğe yol açacak. Özellikle kovanın teknoloji olduğunu unutmayın. Özellikle günümüzün çağında artık teknolojik yapılanmalara daha da önem verileceğini de bilirsiniz. Astrolojide bunlardan bir tanesi zaten kova ile beraber bir astroloji çağı da başlıyor. Aslında birçok anlamda hayatımıza bir yenilikleri teknolojik olarak da sokacağız. Dolayısıyla kendinizi eğitmeniz çok önemli. Bunu neden bu kadar ısrarla söylüyorum? Çünkü Merkür de Oğlak Burcu'nda ve Plüto'ya doğru giden enerjiyi çalıştıracak bu yeni ay enerjisinde. Bu da demektir ki kalıp bilgilerden artık uzaklaşmak gerekiyor. Kendinizi yeni fikirlere, yeni düşüncelere, yeni oluşumlara açmanız gerekiyor ve bunu yaparken de hem sevdiğiniz bir alanda bunu yapmak için uğraşmanız lazım, yükselen terazi, hem de kendinizi yeterli noktaya getirmeniz lazım. Yani bir konuda yeterli olmanız lazım ve o yeterli olduğunuz konuya gelene kadar da emek sarf etmeniz gerekiyor. İşte tam olarak Mars'ın bulunduğu alan 9. ev alanında bunu gösteriyor. Bu yeni ay arkadaşlar eğitim almakla da alakalı bir enerji açığa çıkartıyor. Çocukların eğitimleri zaten söz konusu veya bunlarla ilgili gündemler olacaktır. Özellikle yasal ve hukuki süreçlerde. Fakat yanı sıra da bizler kendimizi kova çağına hazırlarken artık kendimize yenilik yapmak zorundayız. Bir şeyleri eski kalıplar şeklinde devam ettiremeyiz. Hayatın düzenini değiştirmek zorundayız. O yüzden de kendinizi oturduğunuz yerden İnternet üzerinde olan sınırsız eğitimler var, dil programları var, yabancı dil çalışmaları var vesaire gibi durumlar. Belki bazı üniversiteler bünyesinde bir takım programlar var. Onlara dahil edebilirsiniz ve kendinizi daha da yükseltebilirsiniz. Bu da bu yeni ayda artık bu konunun yavaş yavaş gündeme geliyor olduğunun altını çiziyor. Bilgi her şeydir. Bunu sakın unutmayın ve özellikle bilgilenmek noktasında bu yeni ayın muazzam destekleri var. Hamile kalmakla ilgili bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Neden? Çünkü Satürn ve Mars, pardon Satürn ve Venüs 5. evde olduğu için bu bazıları için hamile kalmak konusunda uğraşmak demektir. Uranüs'ün 8. evdeki yerleşimi de tüp bebek vesaire denemelerinizin de sizin için gayetle gündemde olabileceğini söylüyorum ama haritanın yerleşim açısından bakıldığında çocuk sahibi olmak isteyenler veya bununla ilgili uzun süre uğraşan insanlar var ise bu yeni ay bu fırsatı tekrar gündeme getiriyor. Sağlık konuları ile ilgili bir takım harcamalar yapabilirsiniz veya genel olarak bir bağışıklık sistemi düşüklüğü de olabilir. Çünkü Neptün 6. evde yerleşiyor bu yeni ay enerjisinde. Bu da görünmeyen konuların aslında beni çok yıprattığı anlamına gelir. Nedir bu görünmeyen konular? Farkında olmadan iş alanında iş stresini çok bünyenizde barındırıyor olabilirsiniz. İnsanlarla sağlıklı sınırlar koymayı beceremeyip hayır diyemiyor olabilirsiniz. Başkalarının görev ve sorumlulukları sanki sizinmiş gibi üstleniyor olabilirsiniz. Üstleriniz, alt üst işlerinizde problem olabilir. İşte bu noktalarda Neptün sizin bağışıklık sisteminizden kaynaklanan sağlık sorunları yaşayabileceğinizi işaret ediyor ve dikkat etmenizi uyarıyor. Dönem dönem bu süre içerisinde kısa tatiller yapmayı eğer becerebiliyorsanız kendinize alan vermeye izin vermeniz gerekiyor. İlişkilerle alakalı şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Karşı tarafa karşı tolerans göstermemiz gereken bir yeni ay. Yükselen terazi olduğu zaman uyumlu bir şekilde konuları oturup çözebilen enerjimiz olması lazım. Bazen konular çok alevlendiğinde ya da çok kızıştığında Mars 9. ev biraz uzaklaşmak, biraz olaylara daha bir geniş perspektiften bakmak çok faydalı olacaktır. Şiron ve Jüpiter hem 6 hem 7 enerjisini çalıştırıyor bu durumda. Dolayısıyla ilişkilerimizin de şifalanmaya ihtiyacı var. İlişkilerle ilgili sağlıklı mesafeler koymakla bağlantılı durumları da dikkate almalısınız. Bir takım konuları hemen çözüme ulaşmaya çalıştırmayın. Eğer çözüme ulaştırmaya çalışırsanız Satürn Venüs ilişkilerde soğukluk, mesafe, ayrılıklar olarak çalışacaktır 5. evdeki kavuşumuyla. Bu da ayrıca dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Maddi kaynaklar özellikle bu dönem birleştirici enerjiyi çalıştırıyor. Dolayısıyla para piyasalarında veya ekonomik dengelerde yukarıya doğru bir ivme olacak. Genel olarak borsadan veya kripto paradaki düşüşler de bu yeni ayın akabinde tekrar yükselişe doğru geçebilir. Özellikle Aslan dolunayına gidecek olan zamanda da dövizde veya altında veya değerli madenlerde artışlar da bekleyebilirsiniz. Bu da sizin için ufak bir tüyo olsun ekonomi açısından. Yanı sıra arkadaşlar bir de Uranyen prensipte ve asteroidleri kullanarak haritaya baktığımda bu yeni ay enerjisinin tam ekseninde en önemli asteroid olarak arkadaşlar Abundance, yani bolluk asteroidi var. Dolayısıyla asteroidlerle çalışmayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu bolluk asteroidi de tam yeni ayın derecesini ile karşıtlık prensibinde çalışıyor.
Bollukla sizin aranızda bir takım engeller varmış gibi görünebilir. Fakat emin olun bu gerçekten aslında yok. Bu bir kıtlık bilinci algısı olabilir. Buna şifa çalışabilirsiniz. Yanındaki asteroid Kirke maddi anlamda birilerinden destek alabileceğinizi ve bu desteklerle de kendinizdeki dar boğazları yenebileceğinizi söylüyor. Güneşli ay ile beraber olan asteroid Hopi ki bu birden fazla konuya işaret eder. Bunlardan bir tanesi yurt dışı ile bağlantılı. Özellikle Amerika gibi ülkelere ya da Amerika'nın bazı şehirlerine seyahatler planlayabilirsiniz veya yurt dışı dolarla alakalı bir takım inişler çıkışlar olabilir. Bu da gündemi çok ciddi şekilde etkileyecektir. Döviz çok merkezde burada. Yanı sıra arkadaşlar Güneşli ayın yanındaki Hopi bize bıçak altına yatmakla ilgili durumları da anlatıyor. Bu da ameliyatlar, operasyonlar, belki estetik durumlar, belki sezeryan vesaire gibi durumların da bu süreçte gündeme geleceğini gösteriyor. Kova yeni ayı Meridyen'in 5. evini anlatıyor olduğu için çocuk sahibi olmakla ilgili eğer teknolojik yöntemler kullanmak istiyorsanız bu yeni ay çok doğru bir yeni ay. En azından bunu söylemek isterim. Bağışıklık sisteminize Uranyen astrolojideki asteroidler de kendini gösterir. Özellikle Merkür'le beraber Ganymede asteroidi var. Bu da yediğinize içtiğinize dikkat edin bu dönem. Özellikle hijyen çok önemli olacaktır. Dışarıda yemek yediğiniz zaman da tabii kaliteli yerlerden iyi şeyler yemeye özen seçerek yemeye özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Genel olarak ilişkilerde Mars'la beraber Aşil asteroidi var ki Aşil zayıf noktamız, zafiyetlerimiz demektir. Bu noktada da kendinize çok özgüvenli olduğunuzu düşündüğünüz alanlarda farkında olmadan büyük zaaflar ve açıklar yaratabilirsiniz. Bilgi zafiyeti demek istiyorum. Biliyorum zannettiğiniz şeyi aslında gerçekten bilmiyor olabilirsiniz. Bilmediğiniz bir şeyde sakın başlamayın. İşte bu asteroid bu noktada ciddi anlamda uyarıcı. Bildiğiniz ve kendinizden emin olduğunuz yerde inanılmaz yolunuz desteklenir. Ama bilmediğiniz, emin olmadığınız yerde ortaya çıkarsanız da toplum önünde ne yazık ki utanç, sıkıntı, rezalet gibi bir takım durumlarla karşı karşıya kalırsınız. Mars da 9. evde çalışıyor olduğuna göre bilginin çok önemi var. Altını üstünü tekrar çizmek istiyorum. Genel olarak yükselen Hades enerjisi de sağlık sorunlarının gündeme çok damga vurduğunu ve bununla bağlantılı olarak belki ya işten ya okuldan birkaç gün belki izin almanızın gerekebileceğinin altını çiziyor. Özellikle çocuklar burada daha çocukların sağlık konuları ve eğitim konusu daha merkezde olacaktır. Etkileri çok pozitif fakat eğer doğru kullanılmaz ise negatif enerjiyi yönetmeyi beceremeyenler için de sert etkileri barındıran bir yeni ay olduğu için Kesinlikle bu yeni ayda çok yüksek akıl kullanılmaya doğru bir motivasyonunuzu olmasını tavsiye ederim. Yani yüksek aklınızı kullanın, gelecek yapılandırmanızı kısa vadeli değil uzun vadeli yapın ve bunun neticesinde de sonuçlarından emin olduğunuz, kendinize çok güvendiğiniz alanlarda adımlarınızı atın. Hepinize çok mutlu bir yeni ay diliyorum. Sevgiyle, hoşça kalın.